Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün MEXC borsasının yeni bir M D'yi var arkadaşlar. Ee, Sedeus adlı bir proje. Bunu anlatacağım sevgili dostlar. Sedeus projesi nedir, M D'yi nasıl kazanır, bunların detaylarını vereceğim. Videoya geçmeden önce biliyorsunuz her hafta bir çekilişimiz var. Bu haftaki çekiliş videomuz dolar yirmi T L olacak mı? Kripto paralarda haftalık beklenti adlı video arkadaşlar. Videoyu beğeneceksiniz, altına bir tane yorum konduracaksınız. Önümüzdeki hafta çekilişe katılacaksınız. Tüm bu çekiliş fırsatlarını katır-, kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açarken de tümünü işaretli seçeneğini seçmeniz lazım arkadaşlar. Yine, e, kripto para sohbeti ettiğimiz bir Para Havadis adlı Telegram grubumuz var. Bu anda videoların altındaki linklerde, linklerden ulaşabilirsiniz. Kripto paralarla ilgili son dakika gelişme haberlerini de Para Havadis Twitter adresimizden okuyabilirsiniz. Şimdi e, öncelikle tabii bu M D'ye katılmak için MEXC borsasına üye olmanız lazım sevgili dostlar. Bizim dokuz ay önce çektiğimiz video var. MEXC borsasına üye olmak, para göndermek, e, para almak ve benzeri kullanım işlemleriyle ilgili K Y C doğrulaması da var içinde. E, henüz MEXC borsasına üye değilseniz videonun altında komisyon indirimi linkimiz var arkadaşlar. Onu da bu videonun altına bırakacağım. Ortalama yüzde yirmi ile yüzde kırk arası komisyon indirimi sağlıyor MEXC borsası o linkten üye olanlara. Bu fırsatı da kaçırmamış olursunuz. Yine MEXC borsasının kullanımı ile ilgili videoyu da aşağıda bırakacağım sevgili dostlar. Sedeus projesine bakalım. Sedeus projesi bir Metaverse projesi arkadaşlar. Bu zamana kadar gördüğüm Metaverse projelerinden çok bir farkı yok. Kendine ait bir evreni var. İçinde N F T karakterleri üzerinden ve N F T'ler üzerinden ee, oyun diyelim veya dünya diyelim gezinti yapabiliyorsunuz. Görevleri gerçekleştirebiliyorsunuz ve kendine ait bir DeFi bağımsız borsası da var arkadaşlar. Ayrıca e, Sedeus'un söylediğine göre geliştiriciler evrene kendileri de bir şeyler yazabileceklermiş. E, Deployment, Metaverse Deployment dediği kısım o arkadaşlar. İşte ilerleyen zamanlarda kendi evreninizi kendinize yaratabileceğinizi falan söylüyor. Tabi daha çok yeni bir proje. Sedeus'u geçenlerde yine başka bir borsanın aynı mantıkta videosunu çekmiştim. Sedeus diye aratırsanız da YouTube kanalımızda bunları ne yapabilirsiniz görebilirsiniz. Şimdi M D MEXC borsasına üye olup K Y C doğrulamasını yaptıktan sonra artık MEXC bors-, e, e, Sedeus'un M D'ine katılabiliriz. Şimdi M D'ye katılmak için neler lazım bir bakalım istiyorsanız. Toplam altmış iki bin tane, e, C M P verecekmiş arkadaşlar. Toplam dokuz yüz elli tane bilet kazanacakmış arkadaşlar. Her kazanan bilette toplam elli tane C M P alacakmış arkadaşlar. E, türü etkinlikmiş arkadaşlar. Airdrop'muş. Herhangi bir, e, para yatırmayacaksınız. Yani e, başvuracaksınız. Başvurduktan sonra e, size biletinize alım hakkı çıkarsa size ücretsiz şekilde ne yapacaklar? Verecekler sevgili dostlar. Tabii bu kadar kolay değil işlemler. E, bu kadar kolay değil. Farklı e, görevler de var. Onları yapmanız lazım. Ona bakalım. E, yirmi iki Temmuz ve yirmi beş Temmuz saatleri arasında bugün sabah saat onda başlamış. E, yirmi beş Temmuz saat onda da bitecek. M E X C'in belirli kriptolarda, yani kriptolarda en az beş yüz dolarlık işlem hacminde alım satım yapan kullanıcılar çekilişe hak kazanacaktır. Yani M E X C borsasında beş yüz dolarlık alım satım işlemi yaparsanız bilet kazanma hakkınız olacak sevgili dostlar. İşte başka bir borsada diyelim iki yüz elli dolarınız var. iki yüz elli doları M E X C borsasına getirdiniz. iki yüz elli dolarlık Bitcoin aldınız. Sonra iki yüz elli dolarlık Bitcoin geri sattınız. beş yüz dolarlık işleminizi yaptınız. Veya işte elli dolar getirdiniz bir borsadan. on defa herhangi bir kripto parayı aldınız, sattınız. Yine bilete çekiliş hakkı, biletiniz çekiliş hakkına sahip olacaksınız sevgili dostlar. Burada beş yüz dolarla üç bin dolar arası alım satım yaparsanız da bir bilet hakkı, üç bin dolarla on bin dolar arası bir alım satım yaparsanız da iki bilet hakkı diye buradan da listeyi detaylı şekilde ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz sevgili dostlar. Tabi burada e, bu işlemi yapınca bilete e, çekiliş hakkına sahip oluyorsunuz. Size illa bu token çıkacak diye bir kural yok arkadaşlar. Toplam dediğim gibi altmış iki bin tane C M P B dağıtacaklarmış. elliye böldüğün zaman zaten kazanan sayısını üç aşağı beş yukarı e, tahmin edebilirsiniz. Bilet almalarda yirmi beş Temmuz on iki ile yirmi beş Temmuz sabah on arası olacakmış arkadaşlar. Bilet numaralarının bu şekilde olduğunu unutmayın. Çekiliş sonuçları da yirmi beş Temmuz saat on ikide M D tarafından açıklanacakmış sevgili dostlar. Ee, kazanan bilet sahipleri kullanıcılara yirmi beş Temmuz yirmi ikide saat on iki otuz buçukta verilecekmiş sevgili dostlar. Alım satım işlemlerine de yirmi beş Temmuz yirmi iki saat üçte Türkiye saatiyle ne yapacakmış sevgili dostlar? Dahil olacakmış. Yani burada dikkat etmemiz gereken ne arkadaşlar? Öncelikle M, e, M E X borsasına üye olmak, K Y C doğrulaması yapmak. Yine M E X borsasında beş yüz dolar, toplamda beş yüz dolar arkadaşlar alım satım yapmak arkadaşlar. Bu şartları yerine getirirsek ücretsiz token çekilişine sahip olabiliriz. İşte dediğim gibi bir borsada var elli dolarınız. Hocam ben işte orada e, elli doları getiririm, on defa alım satım işlemi yapabilir miyim? Yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada hani alt limit yazmamıştı. En az şu kadarlık dolarla işlem yapmanız lazım. Bazı borsalarda o var biliyorsunuz. Daha önce anlatmıştım. Öyle bir e, unsur yok. Burada ne yapacaksınız? Direkt M E X borsasına e, yatırım yapacaksınız. E, ondan sonra kazanç sağlayacaksınız. Birinci seçenek bu arkadaşlar. E, bir de şunu unutmayın asla. Mesela burada MEXC borsasında şurada e, bu işlemi yaptıktan sonra şurada hemen çekilişe katıl adlı bir buton var. E, süre geçince, şu sayaç bitince de burada mutlaka çekilişe katıl butonuna basın. Çekilişe katıl butonuna basmazsanız e, şeyinizi kabul etmiyor bazen. E, bu M D'de yapacak mı yapmayacak mı bilmiyorum ama siz yine buradaki sayacı da kontrol edin arkadaşlar. Hani burada ekstra bir buton çıkabilir çekilişe katılın diye. Burada çıkmış. Burada aslında tıklanması lazım. Ama sayacın bitmesini bekliyor büyük ihtimal. Birinci seçenek bu. İkinci seçenek de sosyal medya için. Sosyal medya görevi yapmak için ne yapmış arkadaşlar? Yine bir form yapmış. Yani hem beş yüz dolarlık etkinliğe katılabilirsiniz. Hem de e, neye katılabiliriz? E, böyle bir etkinlik var. Bir de bu ikisi de aslında Caduceus için yapılan etkinlik. Bir de bunu okuyalım. Burada ne varmış arkadaşlar? Etkinlik bitişi yirmi beş Temmuz iki bin yirmi iki, yani yirmi beş Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar yine buradan katılabiliyoruz. Koşulları sağladığı ve aşağıdaki bilgileri eksiksiz doğru şekilde doğru kullanıcılar arasında rastgele iki yüz elli kullanıcı seçilecekmiş arkadaşlar. iki yüz elli kullanıcıya her birine iki M X olmak üzere toplam beş yüz M X verilecekmiş. Yani diyelim ki bu formu doldurdunuz, aşağıdaki görevleri de yaptınız. E, çekiliş çekecekler. Size iki M X kazanma şansınız var. Şimdi iki M X'in e, şöyle CoinMarketCap'i açalım bakalım. Şuradan M X'in şu anki fiyatı ne kadarmış ona bakalım. M X token'ı bakalım. Burada bir kırk üç dolar, yani bir buçuk desek size üç dolarlık buradan da bir hediye kazanma e, şansınız var arkadaşlar. Tabii e, hemen öyle bitmiyor. E, şeylere bakalım, görevlere bakalım. Etkinliğe katılan kullanıcı yüz U S D'den daha fazla spot işlem hacmine ulaşmalıdır. Yani deminki gibi beş yüz işte beş yüz dolar kuralı yok. Bu sefer sadece yüz dolar al sat yapacaksınız. İşte dediğim gibi elli dolar getirirseniz iki tane al sat yapsanız zaten yüz dolar oluyor arkadaşlar. yüz, hani ben bu formu doldurdum hocam ee, demekle bitmiyor. Burada ne yapmanız lazım? yüz dolarlık da al sat yapmanız lazım arkadaşlar. Bu da önemli. Etkinlik bittikten sonra, yani yirmi beş Temmuz bittikten sonra üzerine yedi gün sayacaksınız. Sonuçlar ne olacak arkadaşlar? Ee, sonuçlar ne olacak? Ee, açıklanacak. Ee, yine size dediğimiz gibi aşağıda verdiğimiz aşağıda verdiğimiz e, linkten e, yine o linkten de kayıt olmanız lazım. Evet, bu etkinlik sadece Türk kullanıcılara özelmiş arkadaşlar. Herhangi bir hileyi, hurdayı kabul etmiyormuş. Şimdi e, peki diyelim ki hocam ben işte MEXC borsasına verdiğiniz linkten kayıt oldum. Bu formu da dolduracağım. Şimdi ne yapmam lazım? Öncelikle U I D I D'mizi yazmamız lazım. yüz dolarlık işlem yaptıktan sonra buradaki şuradaki U I D I D'mizi ne yapacağız arkadaşlar? Buraya kopyalayacağız.
Daha sonra Telegram adresimizi yazacağız. Telegram adresiniz hangisi ise e, Telegram adresiniz hangisi ise bunu buraya ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle diyecek. Bir de etkinliğin tweet gönderisini alınarak diyor arkadaşlar. Etkinliğin tweet gönderisine de hemen istiyorsanız e, bakalım hangi bir etkinlikmiş. Hemen onu da ben size bulayım. E, şöyle Twitter'ına gelelim. Hangi etkinlikse hemen MEXC borsasının Twitter'ına gelelim. Ben bu linki de aşağıda bırakırım. Şu arkadaşlar. Bunu ne yapacakmışız? E, hemen okuyalım. E, gönderisini alıntı yaparak alıntı yaparak beş tane şöyle geleceksiniz. E, quote tweet diyeceksiniz. Buraya beş tane arkadaşınızı etiketleyeceksiniz arkadaşlar. Hatta şöyle hemen istiyorsanız biz e, şöyle seçmece çok e, şey yapmadan şöyle beş tane buradan şöyle dört, şöyle de beş tane arkadaşımızı bir, iki, üç, dört, beş tane arkadaşımızı tweetledik. Buradan profile geldik. Profilden Tweet and Replies'a geldik. Tamam arkadaşlar, buradan şuradan bağlantıyı kopyala dedik. Bağlantıyı kopyala dedikten sonra buraya yapıştırdık arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra ne yapacağız? Göndereceğiz arkadaşlar. Burada da buraya da kayıt olmuş olduk. Şimdi özetlemek gerekirse ilk etkinliğimize ne yapıyoruz? MEXC borsasına üye oluyoruz. K Y C doğrulaması yapıyoruz. Daha sonra en az beş yüz dolar değerinde alsat yapıyoruz. Yani tüm alsatların toplamı beş yüz değerinde olacak. Bu projeye herhangi bir para ödemeyeceğiz. Bu bize ücretsiz airdrop verecek arkadaşlar. Bu beş yüz dolarlık işlem yaptığımızda bir bilet hakkına sahip olacağız. Biletimize e, token'ı çıkabileceği mi çıkamayacağı garanti değil arkadaşlar. Şu saatlerde takip edeceğiz. İkinci etkinlikte bu formu dolduracağız. E, bu formun sonunda eğer kazanırsak da yine Twitter adreslerinden veya cüzdanımıza direkt gönderim de yapabilirler sevgili dostlar. Yine takip etmekte fayda var. Dediğim gibi bu şöyle baktığımızda alsatları saymazsak herhangi bir para ödemiyoruz iki etkinliğe de. Buradan e, sadece normal trade yaparak, yani her gün trade yapıyorsanız veya işte belli süre trade yapıyorsanız ve işte ne diyelim yirmi beş Temmuz'a kadar ben zaten bir şey alacağım satacağım diyorsanız onu da boşa kullanmamış olursunuz sevgili dostlar. Yine aklınızda takılan bir şey varsa videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Ee, bize destek olmak için, videoların devamı gelmesi için videoyu beğenebilir, nokta daha olsa yorum yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.